Hey Siri. Hey Siri.
Hı hı.
Hileyi açar mısın?
Özür dilerim. Maalesef bu isteğini yerine getiremiyorum.
Arkadaşlar hileyi açamıyoruz. İstediğimiz maalesef yerine gelmiyormuş. Böyle bir ufak bir sıkıntımız olacak. Olur böyle şeyler ya.
Ha, yayındasın diye Siri'ye böyle söylemesini şey yaptın ama aslında hile açıyor değil mi?
Evet.
Aa, yakalandın.
Ay. Oğlum nasıl fark ettin Oğuz hemen ya? Hemen de hile açıldı bak. Şu an ilk killimi aldım zaten hileden hemen sonra. Bak ikinci kill bu da. Oğlum vallahi hileyi açtım ha. Hey Siri.
Siri çok akıllanmış.
Hey Siri. Algılamıyor şu an. Siri küstü mü benden? <laughs> Hayır. Hileyi kapattı Hey Siri deyince. Siri'nin dikkatini dağıttık ya. Bu arada abone chatini kapatın. Herkes yazabilsin. Vito.